Ya Tepegöz, sen niye Furkan aldığın pastayı yiyorsun ya?
Tepegöz gezinirken aç olmak. Sonrasında da Furkan'ın pastasını yemek.
Böyle bir şey yapacak mısın?
Evet, ben yapmak. Hatta sizin her şeyinizi yemek.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Gel buraya Tepegöz.
Döne abla, arkada yangın çıkmış.
Ne? Nerede? Tepegöz, beni nasıl kandırmayı becerdin?
Döne abla, neler oluyor burada?
Ne olacak, Tepegöz sana aldığın pastayı yedi.
Ne? Bunun bedelini ödeyecek. Furkan'ın takımı. Çabuk Tepegöz'ü yakalayın. Tamam, tamam yeter olmak. Şimdi bana pastamı alacak mı? Evet, ben almak. Pasta alıp sana vermek. Ee, çilekli pasta almak. Döne abla, ne dersin?
Tamam affettim, hadi şimdi Furkan'ın pastasını alalım.